İçerisinde sıcak su bulunan ağzı kapalı cam kap ip ile odanın tavanına asılıyor. Cam kap yöntemlerinden hangileriyle odanın sıcaklığını artırabilir? İp ısıl yalıtkanmış. Işıma yöntemi. Arkadaşlar sıcak cisimler etrafını ışıma yöntemiyle enerji aktarımı yapar. Bir doğru. Konveksiyon. Arkadaşlar odanın içinde hava molekülleri olduğu için enerji burada konveksiyonla yani madde taşımasıyla aktarılabilir. İkinci ifademiz doğru oldu. İletim. Arkadaşlar iletim yöntemi katılarda görülür. Buradaki cam kabı arkadaşlar herhangi bir şekilde metal ya da katı bir cisim arkadaşlar temas etmediğinden dolayı burada enerji aktarımı arkadaşlar iletim yöntemiyle olmaz. İp arkadaşlar yalıtkandı. İpte enerji aktarımı olmayacak. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 C seçeneğinde verilmiştir. Merkezi ısıtma sistemlerinde tek bir merkezden tüm apartmandaki radyatörlere sıcak su sağlanarak evlerin ısıtılması sağlanmaktadır. Bir binanın merkez ısıtma sistemi şekildeki gibi gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Su sıcaklığı 4 dereceden büyüktür demişiz. Bu arkadaşlar suyun özel durumundan kaynaklı. Birinci öncülde ısınan suda ısı konveksiyon yöntemiyle aktarılır. Arkadaşlar sıvılarda ve gazlarda enerji aktarımı konveksiyonla yani madde taşımasıyla olurdu. İfademiz doğru. İkinci ifademize baktığımızda arkadaşlar, ikinci ifademizde radyatörler odanın sıcaklığını konveksiyon ve ışıma yöntemiyle artırır demişiz. Arkadaşlar radyatöre dokunan hava moleküllerinde enerji aktarımı konveksiyonla olur. Radyatörün sıcaklığı arkadaşlar mutlak sıfırdan büyük olduğu için ışıma yöntemiyle etrafa enerji aktarımı olur. Yani radyatörler hem konveksiyon hem de ışıma yöntemiyle etrafa enerji aktarımı sağlar. İfademiz doğru oldu. Kazan dairesinde ısıtılan suyun öz kütlesi azalır. Burada arkadaşlar madde taşımasında konveksiyonda zaten öz kütle değişiminden kaynaklı enerji aktarımı oluyordu. Suyun arkadaşlar sıcaklığı arttıkça öz kütle, kütle bölü hacimdir. Sıcaklık arttıkça hacmi artar. Hacim arttıkça yoğunluk azalır. Yoğunluk azaldığı için sıcak su molekülleri üst tarafa doğru giderken soğuk su molekülleri alt tarafa doğru gelir. İfademiz doğru oldu. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Katı bir maddenin uçları arasındaki sıcaklık, uzunluk ve kalınlığı şekildeki gibidir. Katı maddenin birim zamanda ısı iletim hızını artırmak için işlemlerin hangileri tek başına yapılabilir? T1, T2'den daha büyükmüş. Arkadaşlar ısı iletim hızı Q bölü delta T eşittir eksi KA delta T bölü delta X. Burada arkadaşlar A dediğimiz kesit alanı. Kesit alanı artarsa enerji aktarımız artar. Delta T dediğimiz arkadaşlar sıcaklık farkı. Sıcaklık farkı uçlardaki ne kadar büyükse enerji aktarımız o kadar büyük olur. Delta X dediğim arkadaşlar uzunluk yani boy. Uzunluk ne kadar fazlaysa enerji aktarımız o kadar az olur.
Birinci öncüle baktığımızda sıcaklığı artırıp uzunluğunu azaltmak demişiz. Arkadaşlar bağıntıyı tekrardan yazdım. Eksi KA delta T bölü delta X'ti. Biz burada arkadaşlar sıcaklığı 2T1 yapmışız. T1 artarsa arkadaşlar T1 T2'den büyük olduğu için sıcaklık farkı artar. Burada uzaklığı D bölü 2 yapmışız. Delta X azaldı. Delta X azalır, delta T artarsa enerji aktarımız artar. Birinci ifademiz doğru oldu. İkinci ifademiz için yine arkadaşlar bağıntıyı yazdım. Eksi KA delta T bölü delta X dedik. Burada arkadaşlar yüzey alanını artırıp T2 sıcaklığını azaltmak demişiz. Yüzey alanı artarsa A artmış oldu. T1 daha büyüktü. T2 azalttığımızda sıcaklık farkı delta T artmış oldu. Hem delta T artar hem de A artarsa enerji aktarımızı artmış olur. İfademiz doğru. Üçüncü ifademizde yine arkadaşlar bağıntı yazdım. Eksi KA delta T bölü delta X dedik. Uzunluğu artırıp yüzey alanını azaltmak demişiz. Delta X'i artırıp A'yı azaltırsak arkadaşlar üst taraf azaldı, alt taraf arttığı için enerji aktarım hızı azalmış olur. İfademiz hatalı. Doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir.